Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Günün Bankosu kanalı olarak yine karşınızdayım. Gün içerisindeki oynanacak olan maçların çalışmasını sizlerle beraber yapacağım arkadaşlar. Tamamı oran şekilli maçlar olacak. Daha sonrasında da kendi çalışmalarıma göre çıkartmış olduğum 3 maçın bilgisini verip videomu sonlandıracağım. Gün içerisinde tekrar bir video daha yayınlayabilirim arkadaşlar. Veya bu videonun arkasından tekrarında bir video daha paylaşım yapabilirim. Video çok uzun olmasın diye arkadaşlar kısa keseceğim bu videomda. Bu arada 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Şuradan kendiliklerimizi çıkartalım. Gün içerisindeki maç listesini bu şekilde ekranımıza getirelim. Hemen hızlı bir şekilde oran şikesine başlayalım arkadaşlar. Atalanta Venezia maçı 2.5 gol üst bölümünde 1.50 oran gösteriyor. Dilerseniz arkadaşlar maç sonucu 2 Atalanta'nın yerine yenerine 1.36, dilerseniz de ilk yarı 0.5 gol üst çıkar 1.19'dan işaretleme yapabilirsiniz. Ben sırasıyla seçim yaptığım için 1.19'dan ilk yarı 0.5 gol üst çıkar diye işaretleme yaptım. Freiburg Mönchengladbach maçı 1.17 orandan arkadaşlar ilk yarı 0.5 gol üst çıkar diye işaretledik. Bayer Leverkusen maçı 2.5 gol üst gözükmektedir. Dileyen arkadaşlarımız 2.5 gol üst, dileyen arkadaşlarımız da ilk yarı 0.5 gol üst çıkar diye işaretleme yapabilirler. Oranımız 1.15. Eintracht Frankfurt Hoffenheim maçında da arkadaşlar 1.32 oran var. 2.5 gol üstte bakalım. İlk yarı 0.5 gol üstüne 1.13 gösteriyor. Dileyen arkadaşlar 1.81 orandan bu şekilde küçük kupon kurabilirler. Atalanta, Mönchengladbach, Bayer Leverkusen, Hoffenheim 4 maçın arkadaşlar oranı ilk yarı 0.5 gol üst çıkar diye oynadığınızda 1.81 oran arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde çifte şans bölümünden 2.5 gol alt üst ve taraf bahisi çıkartabileceğimiz oran şikesine geçelim. Çifte şans bölümüne geldiğinizde arkadaşlar Dortmund ve Manchester City'nin riskine girmek isteyenler varsa 2.5 gol üst olur diye gösteriyor. Bayern Münih 1.12, City'nin 1.28 oranı var. Bu maçları ben atlıyorum arkadaşlar. Oranlar düşük olduğu için ve yatırma olasılığı yüksek olduğundan dolayı Hemen burada Köln Arminia Bielefeld maçı 1.28 orandan arkadaşlar maç sonucu 1 olarak gözüküyor. Bu maçta da bugün baya bir maç çıkacak. Bu yüzden riskine girmeye değmez diye değerlendiriyorum. Dileyen arkadaşlarımız bu maçı da ekleyebilirler. Köln maçı ilk yarı 0 düzeltiyorum. Maç sonucu 1 olarak çıkmaktadır. Hemen alt bölümlere gelelim. 1.28 şöyle yapalım arkadaşlar. Bugün gece maçları da var. Bu maçlar haricinde gece de oynanacak olan ABD Major Ligi'nden de seçimler yapalım. Şöyle yapalım. Bugün ve yarın, pardon, futbola getirmemiz gerekiyor. Telefonda baya bir program yüklü. Gün içerisinde de baya işlem yapıyorum arkadaşlar telefondan, bu yüzden ekranım donuyor. Seçimlerimi sağlıklı bir şekilde yapamadım. Dün gördünüz. Videoyu da kısa tuttum. Major Ligi'nde kontrollerimizi yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ABD Major Ligi'nde ilk iki maç üst üste Austin Colorado maçları arkadaşlar maç sonucu 1 olarak gözükmektedir. Hemen hazır ekranımız burada açıkken arkadaşlar şöyle ilk yarı maç sonucu bölümlerine gidelim. Buradan karşılıklı gol var ve 2.5 gol üst oran şikesinin çalışmasını yapalım arkadaşlar. Baktığınızda son maç Orlando City maçı arkadaşlar 2.5 gol üst çıkıyor. Hemen Orlando City'de 2.5 gol üst olarak işaretleyelim. 1.83 oranımız var. Hemen yukarıki bölümlere doğru gidelim. Başka şu en üstteki iki maç burada da yok arkadaşlar. Tek maç çıktı. Şimdi de şöyle yapalım. Diğer kendi liglerimizde oynayabileceğimiz liglerde, yani şu liglerde ilk yarı maç sonucu bölümlerinden 2.5 gol üst çıkartma taktiğimizi kullanalım. Şöyle yaptık mı 2.5 gol üst, alt üst çıkartabileceğimiz veya karşılıklı gol var şeklinde oran şikesinin çalışmasını bu ekrandan yapabiliriz arkadaşlar. Bugün oynanacak olan maçlar bunların tamamı gün içerisinde oynanacak olan ve ön planda olan takımlar arkadaşlar. Liglerden seçimler. Baktığınızda Norwich Newcastle United maçı 1.74 orandan 2.5 gol üst olarak gözükmektedir. Oran şikesi ilk yarı maç sonucu bölümünde 4 oran 3 bölümde gözükmektedir. Tamamı da birbirinden farklı bir şekilde verilmiştir arkadaşlar. Çifte şans diyorum. Karşılıklı gol var oran şikesi arkadaşlar bu aralar pek çıkmıyor. Liglerin sonu geldiği için bir de şöyle bir şey var. Zamanla arkadaşlar bu videoları sonuç itibariyle sadece sizler izlemiyorsunuz. Oran şirketleri de, yani bu bahis şirketleri de bunları izliyor. Oranların tamamını değiştiriyor. Mesela örnek veriyorum, 1.97 diye bir oran mı vardı? Son dönemlerde çıktı. 4.27, 7.95, 5.13, bunlar hep yeni çıkan oranlar arkadaşlar. 5.62 hem kafa karıştırmak hem de oranları değiştirme amaçlı işlemler yapıyorlar. Şimdi ben sizlere oran şikesi olarak çıkarttığım ana liglerdeki maçların bilgisini vereceğim. Kendi çalışmalarımdan 3 maç vereceğim arkadaşlar. Bir de yeni takip ettiğimiz maçlarda yani oran şikesi ile alakalı geçenlerde 5 maç vermiştik. 4'ü gelmişti arkadaşlar. Bir maçtan yatmıştık. Bu yüzden başarılı bir oran şikesidir. Alt liglere isabet ettiği için risklidir arkadaşlar. Fakat bunların bilgisini de vereceğim bu video içerisinde sizlere. Daha sonrasında da arkadaşlar bir çalışmam olduğu sürece gün içerisinde paylaşım yapmaya çalışacağım. Atalanta maçı ilk yarı 0-5 gol, Mönchengladbach ilk yarı 0-5 gol, Bayer Leverkusen ilk yarı 0-5 gol, Hoffenheim ilk yarı 0-5 gol, Austin maç sonucu 1, Colorado maç sonucu 1, Orlando City 2.5 gol üst, Norwich Newcastle United maçı da 2.5 gol üst olarak çıkmaktadır arkadaşlar bugünkü maçlar.
Bunun haricinde kendim çalışmalarımda arkadaşlar sizler için çıkartmış olduğum, şöyle yapalım. Bunların tamamını temizleyelim. Çıkartmış olduğum bugün yarın ve ertesi günde oynanacak olan maçlarda arkadaşlar 3 öneri maçım olacak sizlere. Şöyle eğer açabilirsek ekranımızı. Belki de bu platformda çalışma yaptığım için ekranım donuyor olabilir. Bir sonraki videoda arkadaşlar farklı bir siteyi deneyeceğim. Çünkü son dönemlerde videolarımızda bu durumdan kaynaklı bayağı bir kesilme ve sıkıntı yaşadık. 3 maç bilgisi vereceğim demiştim. Sevilla ilk maçımız arkadaşlar. Hemen Sevilla Cadiz maçı. Cadiz, direkt Cadiz'den girelim. Bu tarih olarak çok eski olabilir. Haftaya sarkmış olabilir. Atalanta maçını ben de banko tutuyorum arkadaşlar. Maç sonucu 2 olarak 1.87 oran var. Zürih maçını banko 1 tutuyorum arkadaşlar. Bir de Young Boys maçını maç sonucu Young Boys. Young Boys Servette maçında da arkadaşlar maç sonucu 1 tutuyorum. 3 maçı arkadaşlar hepsini ilk yarı mı oynadık? Evet, ilk yarı oynadığımız için arkadaşlar oranlar yüksek geldi. Ben de bu kadar yüksek olmaması gerekiyor diye düşünüyordum. Young Boys Atalanta 1.37 ve son olarak Zürih Sion maçı arkadaşlar.
Zürih maçı da 1.34 orandan maç sonucu 1 olarak gözükmektedir. Toplam oran 2.48. 3 maçın banko olarak geleceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Tamam da gün içerisindeki maçlardan seçilmiş. Bir Sevilla maçı arada kaynadı. Onu da tarih olarak bilmediğim için, ilerleyen tarihlerde olduğu için arkadaşlar burada bulamadık. Young Boys 1, Atalanta 2, Zürih maçı maç sonucu 1 olarak gözükmekte. Benim çalışmalarıma göre bu maçlar gelecektir arkadaşlar. Diğer maçların bilgisini bir sonraki videoya bırakıyorum. Baya bir video uzadı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.